Merhaba arkadaşlar. Biyorum YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar bugün e, finalin beşinci denemesinin A Y T'sini çözeceğiz. kırk birinci yıl denemeleri bunlar. Hemen yirmi sekizinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerin hangisi fermentasyonun diyor ürünlerinden değildir? Yani fermentasyon bittiği zaman elimizde olan bir ürün değildir. Arkadaşlar N A D hidrojenlerini verip en sonunda ne yapıyor? Yükseltgeniyor. Yani işte yazayım isterseniz şöyle. Glikozu aldık. Bunu piruvata dönüştürdük. Sonra piruvatı aldık. Etil alkol yaptık. Yani en sonunda diyor elimizde diyor ne diyor? Bulunmaz diyor yani. Karbondioksit açığa çıkıyor. N A D burada işte hidrojenleri arkadaşlar önce tutuyor burada. E, N A D H oluşuyor. Sonra hidrojenlerini burada vererek tekrar N A D'a dönüşüyor. N A D H. Burada arkadaşlar dört tane A T P sentezleniyor. iki tane A T P de başlangıçta glikozun aktivasyonu için harcanıyor. Yani elimizde en son ne var? Etil alkol var. Karbondioksit var. N A D yükseltgendiği için elimizde N A D da var en sonda. A T P de var, değil mi? E, etil alkol zaten etanol de etil alkol. Bu da var elimizde. Elimizde ne yok arkadaşlar? Piruvat bakın sonda bulunan bir şey değil ki, arada oluşuyor, tekrar parçalanıyor. O yüzden cevabımız arkadaşlar Bursa olur diyebiliriz. yirmi dokuzuncu soruda diyor ki diploid canlılarda bir karakteri belirleyen allel çifti ile ilgili olarak, yani şunu demek istiyor bize. Diyelim ki şöyle bir kromozom üzerinde şurada ne var? Bir tane genimiz var. Diploid olduğuna göre demek ki karşısında bir homolog kromozomu var ve bunda da ne var arkadaşlar? Gene bu karakterle ilgili bir gen var. Tamam. Allel çifti dediği bu ikisi yani. Şu ikisiyle ilgili diyor. Hangileri doğrudur diyor. Nükleotit dizilimleri farklı olabilir. Şimdi arkadaşlar aynı karakterle ilgili diyoruz. Diyelim ki göz rengiyle ilgili. Değil mi? E bu kahverengi göz geni olabilir. Bu da mavi göz geni olabilir. Ne oldu o zaman? O zaman bu genler içerisindeki nükleotitlerin tabii ki dizilimi farklı oluyor birbirinden, değil mi? Aynı karaktere etki edecekler. Farklı da olabilirler. Mesela şu da olabilirdi. Mesela şunu da diyebilirdi. Aynı karaktere etki eden bu genler dizilimleri aynı da olabilir. Yani böyle olduğu zaman, homozigot olduğu zaman bu genlerin arkadaşlar içindeki nükleotit dizilimleri ne olmuş oluyor? Aynı oluyor yani. Farklı olabilir bu dizilimler, aynı da olabilir. Ama aynı karakterle ilgili olacaklar. Dikkat edelim. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında, evet bunlar bulunduğu bu yerlere lokus diyoruz. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunur bu allel genler.
Biri baskın, diğeri çekinik olabilir. Evet, biri baskın, biri çekinik olmuş buraya. Yani homozigot, heterozigot olabilir demek istiyor bize. Aynı kromozomun farklı lokuslarında bulunurlar diyor. Aynı kromozomun farklı lokuslarında olmazlar. Bakın şunu demek istiyor burada. Yani aynı kromozomun farklı lokuslarında. Yani size diyor ki şöyle olur yani. Arkadaşlar bakın, alel genler aynı kromozom üzerinde bulunmazlar. Bağlı genler aynı kromozom üzerinde bulunurlar. Mesela burada diyelim ki başka bir gen bulunabilir. O zaman ne olur bunlar? Bağlı genler olurlar. Ama alel genler homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunurlar. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Bu da güzel bir soru bakın. Temel bilgileri sorguluyor. Dikkat edelim. otuzuncu soru bağışıklıkla ilgili. Vücut savunmasına görev yapan antikorlarla ilgili hangileri doğru değildir diyor. Antijene özgüdürler. Tabii ki de değil mi? Zaten özgül bağışıklık denmesinin nedeni de bu. Protein yapılı moleküller olup antijene karşılaştığında üretiliyorlar. Evet, biz antijene karşı antikor üretiyoruz. Virüs, bakteri gibi hastalık etkenlerini fagositozla etkisiz hale getirirler. Ha, bu olmadı işte. Nasıl oluyor bu olay? Diyelim ki bir tane şöyle bir virüs var. Tamam mı? Şöyle bir virüs var. Ee, ondan sonra cuma e, üretilen antikora böyle Y şeklinde proteinlerdir değil mi? Protein yapılı bir molekül nasıl fagositoz yapacak? Peki ne yapıyor hocam? Bunlar gidiyorlar işte bu virüsün veya işte bakterinin neyse zarında bulunan bu antijenik özellik olarak algıladıkları bu molekülleri ne yapıyorlar? Böyle yapışıyorlar ona ve ne yapıyor? Çöktürüyorlar işte. Aglütinasyon diyoruz buna biz yani. Tamam. Fagositoz yapamazlar yani. Protein yapılı molekül bir hücre değil ki. Nasıl fagositoz yapsın? Bunu sınavda sormuşlar bu arada, söyleyeyim. Yalnızca kanda bulunurlar. Arkadaşlar lenfte falan da bulunabilirler değil mi? Vücut sıvılarında bulunabiliyorlar. Bu da yanlış oldu. Fagositik akyuvarlar tarafından değil arkadaşlar, B lenfositler tarafından üretiliyorlar. Dolayısıyla yanlışı mı soruyor bize? Cevabımız Edirne olacak. otuz birinci soru arkadaşlar bitkiyle ilgili. Bitkinin diyor kök sisteminde biriken iyonların yapraklara taşınma hızının düşmesinin diyor en önemli nedeni hangisidir? Yani bize diyor ki bitkideki ksilem var ya, bu ksilemde diyor taşınma hızının diyor düşmesinin nedeni, en önemli nedeni soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada terleme hızı artarsa zaten ne olur? Taşınma hızı artar. Bu artırır yani. Ondan sonra solunum hızıyla arkadaşlar buna bir bağ kuramayız. Fotosentez hızı artarsa taşınma hızı gene artar. Değil mi? Ondan sonra cuma. Burada arkadaşlar siz iki şık arasında kalabilirsiniz. Fotosentezin düşmesiyle hani daha su ihtiyacı azalıyor ya, terleme hızının düşmesi. Nasıl ayıracağız bunları hocam diyebilirsiniz. Arkadaşlar bitki aldığı e, suyun çok az bir kısmını fotosentezde kullanıyor.
Çok büyük bölümünü, yani yüzde bir ikisi falan diyor bazı kaynaklar. Yani aldığı suyun yüzde bir ikisini fotosentezde kullanıyor. Gerisini arkadaşlar ne yapıyor? Terlemeyle kaybediyor. Dolayısıyla demek ki bunun azalmasını, yani buradaki hızın azalmasının en önemli nedeni ne olur? Terlemenin azalması olur. Terleme azalırsa eğer bitkinin kaybettiği su azaldığı için attığı su azaldığı zaman bu sefer ne oluyor? Aldığı su da azalır devamında. Dolayısıyla buradaki taşınma hızı da ne yapar? Azalır. Cevabımız o yüzden C olacak. A'nın da etkisi olabilir ama en önemli dediği için arkadaşlar cevabımız Ceyhan olacak. otuz ikinci soru arkadaşlar solunumla ilgili glikoliz, Krebs, E T S verilmiş. Bu evrelerin hangilerinde A T P üretiminin yanında A T P tüketimi de olur? Zaten arkadaşlar A T P tüketimi sadece glikolizde görülüyor. Bunu biliyoruz değil mi? Diğerlerinin zaten hepsinde A T P üretimi var. Hem üretilip hem tüketilen dediğine göre demek ki ne olacak cevabımız? Glikoliz olacak. Krebs'te de arkadaşlar iki A T P üretiliyor biliyorsunuz. Substrat üzerinde fosforilasyonla. E T S'de de yaklaşık yirmi sekiz A T P üretiliyor. Ee, oksijen solunumu için tabi diyorum. Ee, oksijensiz solunumda bu rakam biraz daha düşüktür. Glikolizde zaten üretilen A T P dörttür. iki harcandığı için karımız zaten iki oluyordu. Hatırlarsanız. otuz üçte ne diyor? Hangisi m R N A için söylenemez? Ribozoma bağlanabilme. E, okunurken bağlanıyor. Büyük ve küçük alt birim araya bunu alıyorlar şöyle. Şöyle düşünelim bakın. Şu küçük alt birim, şu da büyük alt birim gibi düşünün. Araya ne yapıyorlar? Bizim m R N A'yı alıyorlar. Okuyorlar yani. Bunu söyleyebiliriz. Tekrar tekrar okunabilir zaten demiştik. Polizomu hatırlayın değil mi? Bir m R N A tekrar tekrar okunabilir. E, protein sentezinde kalıplık görevini bu görüyor değil mi? D N A'yı temsil ediyor burada. Bunu da söyleyebiliriz. Sentezlettiği proteindeki amino asit sayısı kadar kodon içeriyor. Ha. Arkadaşlar durdurucu vardı değil mi? Durdurucu neydi? Ula Ali Ali veya ula gel Ali, ula Ali gel. Buna karşılık arkadaşlar ne gelmiyor? Amino asit gelmediği için değil mi? Durdurucunun karşısı amino asit olmadığı için dolayısıyla kodon sayısı amino asit sayısından daha fazla olur. Bir tane fazla olur yani. Dolayısıyla arkadaşlar bunu söyleyemeyiz. Yani şöyle düşünün. üç yüz amino asitten oluşan bir protein sentezleyecekseniz m R N A üzerinde üç yüz kodon olması değil de üç yüz bir kodon olması gerekiyor değil mi? En az ki dolayısıyla bu sentezlenebilirsin. T R N A'lara zayıf hidrojen bağlarıyla bağlanabilme. Arkadaşlar bunun karşısına ne geliyor? Diyelim ki A U G okunduğu zaman buna karşılık T R N A geliyor ya. Amino asiti getiriyor sırtında. İşte adenine urasil değil mi? Urasile adenin, guanine sitozin. İşte bu arada geldiği zaman şurada geçici zayıf hidrojen bağlar kırıl-, kuruluyor. Dolayısıyla kimle kim arasında kurulmuş oldu? T R N A ile m R N A arasında geçici zayıf hidrojen bağlar kuruluyor.
Aynı ifadeyi şey için de kullanabilir. Dikkat edin. Diyelim ki D N A'dan sen şu zincirden m R N A sentezliyorsun ya, bu sentez sırasında diyelim ki timin, adenin, sitozin. Tamam mı? Timine karşı ne geliyor burada? İşte adenin, adenine, urasil, sitozine, guanin geliyor ya. İşte bunun karşısına geldiği zaman da burada geçici zayıf hidrojen bağları kurulur. Yani D N A ile D N A'nın o bir zinciri ile m R N A arasında da arkadaşlar böyle bir geçici zayıf hidrojen bağından bahsederiz. T R N A ile m R N A arasında da arkadaşlar böyle bir bağdan bahsedebiliriz. Devam edelim. Bir hücrede protein sentezlenirken diyor hangileri miktarında bir değişiklik olmayacağı kesindir. Yalnız arkadaşlar bu soru yanlış anlaşılabilir biraz. Şimdi kesin diyor ya, kesin dediği için biraz daha anlaşılabilir hale geliyor yani. Şimdi protein sentezi varsa bir hücrede e, D N A arkadaşlar, yani D N A'nın eşlenmesini biz düşünmeyiz. Yani bununla ilgili D N A'nın eşlenmesiyle arkadaşlar protein sentezinin bir alakası yok zaten. Hiçbir ilgisi yok. Ama protein sentezi fazlaysa ribozom miktarı artmış olabilir. Artabilir yani. E, protein sentezinde tabii ki ribozom sayısı arttığına göre e, burada görev alan enzimler de artabilir. E, amino asit ne yapar? Azalır. Kesin dediği için arkadaşlar ben buna o yüzden Adana diyorum. Bazı arkadaşlar bunu e, protein sentez reaksiyonları sırasında diye algılayabilir. Tamam mı? Bu olay sırasında e, tabii ki ne olur? D N A değişmez. Ribozomda bir değişiklik olmaz. Enzimde değişmez miktarları. Orada amino asit miktarı azalır. O zaman Edirne olabilirdi yani. Ama kesin dediği için arkadaşlar ben olayı işte protein sentez reaksiyonları sırasında değil de e, hücrede protein sentezi e, gerçekleştiği zaman, protein sentezi hızlandığı zaman gibi düşündüm ben. otuz beşinci soru arkadaşlar, kasların kasılması ile ilgili. Bu da gene arkadaşlar sınavda böyle bir soru çıkmış önceki yıllarda. Diyor ki dirsekten itibaren diyor yukarıya doğru hareketi sırasında, yani bu şekilde hareket ettiğimiz zaman, yani bükücü kas kasılacak, tamam mı? Şu arkadaki açıcı kas gevşeyecek. Hangisi diyor gerçekleşmez? Bükücü kasın diyor I bandı daralır. Bu kasıldığı için arkadaşlar I bandı daralacak. Sarkomerin boyu uzar. Açıcı kas arkadaşlar gevşediği için sarkomerin boyu uzar. Evet. Bükücü kasın Z çizgileri birbirine uzaklaşır. Ha, kasıldığı için arkadaşlar ne demesi lazım? Birbirine yaklaşır demesi lazım. Ee, bükücü kasın hacmi değişmez. Arkadaşlar zaten kasılma ve gevşemede iki kasın da hacmi değişmez. Kas arkadaşlar kasıldığı zaman aynı oranda şişer. Gevşediği zaman da inceldiği için arkadaşlar hacmi değişmez kasılan kasın. A bandının boyu zaten arkadaşlar hiçbirinde değişmez. Kasılma ve gevşemede cevabımız C olacak.
Fotosentez tepkimeleri sırasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiş diyor. Bu olayların hangileri ışıktan bağımsız tepkimeler gerçekleşir? Hemen çizelim fotosentezin klasik arkadaşlar görüntüsünü, şöyle şemasını hemen çizelim. Işıklı reaksiyonlar dedik. Işıklı reaksiyonlar, ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Işıktan bağımsız, yani ışığın kullanılmadığı reaksiyonlar. Işık burada kullanılır dedik. Klorofil burada görev alır. E T S burada görev alır. E T S'de elemanı zaten klorofil. Ondan sonra su burada kullanılır. Sudaki oksijen atmosfere veriliyor da demek ki oksijen burada üretilmesi lazım. Geriye kaldı karbondioksit tutulup işte organik besinlerin örnek olarak glikoz olabilir sentezlenmesi. Buradan buraya ne gidiyordu? A T P gidiyordu. Buradan buraya ne gidiyordu? Bir de N A D P H gidiyor idi. Tamam. Işıktan bağımsız da gerçekleşir. Yani şurada olacak diyor bize. Suyun fotolizi nerede olur? Işıklı reaksiyonda olur. N A D P'nin indirgenmesi. Nerede indirgenir? Hidrojenleri yakaladığı zaman indirgenir. Yani ışıklı reaksiyonda indirgenir. Yükseltgenmesi deseydi olurdu. Burada hidrojenleri vererek yükseltgeniyor. E T S nerede var? Işıklı reaksiyonlarda var. Karbondioksit kullanımı bakın ışıktan bağımsız evrede var. Oksijen çıkışı gene ışıklı reaksiyonlarda bulunuyor diyebiliriz. otuz yedinci soru biyoçeşitlilikle ilgili. Biyoçeşitlilik kavramı ekosistemlerin çeşitli tiplerini diyor. E, bu ekosistemlerdeki türlerin zenginliğini ve her türün arkadaşlar popülasyon arasındaki genetik farklılıkları hesap. Buna göre diyor yukarıda verilen ekosistemlerden diyor hangisinde diyor tür çeşitliliğinin en fazla olması beklenir. Ağrı Dağı'nın zirvesi, Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü yer, Çukurova'daki bir tarım arazisi, Manisa'nın Spil Dağı Milli Parkı, Van Gölü. Arkadaşlar burada hemen neyi görmeniz lazım? Ekoton bakın. Ekoton nedir? Tür çeşitliliği bakımından diğer ekosistemlere göre arkadaşlar daha zengindir değil mi? Ekoton. Nerede var ekoton? Bakın Kızılırmak tatlı su, Karadeniz'e döküldüğü yer arkadaşlar tuzlu su. Dolayısıyla ne oldu burası? Ekoton olduğu için geçiş bölgesi. Bu döküldüğü yerde hem tatlı suda yaşayan canlılar hem de tuzlu suda yaşayan canlılar bir yerde yaşayacağı için burada çeşitliliğin daha fazla olması beklenir. Karada yaşayan otuz bir bitkinin diyor hangileri yaşadığı ortam hakkında fikir verir. Kök ozmotik basıncı, bakın buna dikkat edin, bu da güzel bir soru. E, kurak ortam bitkilerin arkadaşlar kök ozmotik basıncı yüksek olur. Neden? Çünkü bitkinin arkadaşlar topraktan su alabilmesi için ne olması lazım? Bakın suyun köke girebilmesi için kökteki su alma isteğinin topraktan daha fazla olması lazım.
E sen şimdi diyelim ki Konya'da yaşayan bir bitkiyi düşün. E dışarıda su az. Dışarıda su az olduğu için ne olması lazım? Yani ozmotik basınç fazla toprağın. E kökünkü bundan fazla olacağı için kökün ozmotik basıncının yüksek olması lazım. Ama gel gelelim Rize'ye. Rize şimdi yağmurlu yer değil mi? Dışarıda zaten su fazla toprakta. Dolayısıyla kökün ozmotik basıncının arkadaşlar çok fazla olmasına gerek yok ki su alabilsin. Yani işte bu iki bitkiyi karşılaştırdığımız zaman bu sefer Konya'da yaşayan bir bitkinin kök ozmotik basıncı tabii ki Rize'de yaşayan bir bitkinin kökün ozmotik basıncından daha fazla olması lazım. Ondan sonra acaba kütikula kalınlığı Konya'da arkadaşlar daha fazla olması lazım değil mi? Çünkü su kaybettiği zaman bitki bu suyu nereden karşılayacak? Rize'de suyu kaybetsen de zaten üç günde bir yağmur yağıyor. O yüzden kütikulanın kalın olması fark eder. Konya'da daha kalın olur. Stoma sayısı arttıkça arkadaşlar terleme artar. Su kaybı artar. Dolayısıyla kurak ortam bitkinin stoma sayısının daha az olması beklenir. Yaprak yüzeyi geniş olursa ne olur? Su kaybı artar, terleme artar yani. Dolayısıyla kurak ortam bitkilerinde yaprak yüzeyi ne olması lazım? Daha dar olması gerekir. Dolayısıyla bunlar hepsi arkadaşlar fikir verebilir bitkinin yaşadığı ortamla ilgili. otuz dokuzuncu soru arkadaşlar gözle ilgili. Gözdeki duyu sinirlerinin diyor aksonları duyular gözlerden beyin ileten optik sinirleri oluşturur diyor. Güzel. İki gözden çıkan optik sinirler diyor beyin kabuğunun merkeze yakın tabanında diyor optik kiyazma adı verilen bir bölgede birleşirler. Bu yapılanma aşağıdaki şekilde gösterilmiş. Yani diyor ki bize bu gözden gelen duyu sinirleri, optik sinirler yani ne yapıyormuş? Şurada bakın bir çaprazlama yapıyorlarmış. Bu bölgede arkadaşlar optik kiyazma diyoruz. Diyor ki bu optik kiyazma ile ilgili diyor hangileri doğrudur diyor. Bu bölümde sağ ve sol gözden gelen optik sinirler diyor sinaps yapar. Arkadaşlar bakın sinaps yapmıyorlar burada. Dikkat edin. Burada çaprazlama yapıyorlar. Bakın sinapslar şuraları görüyor musunuz? Zaten bu da öyle diyor. Diyor ki iki gözden çıkan optik sinir beyin kabuğunun merkeze yakın tabanda optik kiyazma adı verilen bir bölgede birleşirler diyor. Yani sinaps yaparlar demiyor zaten ki sinaps değil bu yani. Dikkat edin, bu şıkka düşenler olabilir. Bu yanlış. Optik kiyazma her iki gözün sol tarafla ilgili görüntüsünün beynin sağına, sağ tarafla ilgili görüntüsünü de beynin sol yanına iletir. Bakın dikkat edin. Bu gözden gelen sinirlerin bir bölümü, yani sağdan gelenlerin bir bölümü beynin sağ, korteksinin sağ kısmına gidiyor. Bir bölümü sola gidiyor. Sol gözden gelenlerin de bir bölümü arkadaşlar sola gidiyor. Bir bölümü de sağa gidiyor. Bunun amacı arkadaşlar şudur. Gözden arkadaşlar ikisi de ayrı görüntü oluşturuyor ya. Bu görüntüler arkadaşlar üst üste konuyor ve bu şekilde derinlik algısı oluşuyor. Bu doğru zaten. Derinlik algısı ve cismin üç boyutlu. Evet, üç boyutlu görünme bu şekilde oluyor. Cevabımız Denizli olacak.
kırkıncı soru arkadaşlar diyor ki bir insanın küçük kan dolaşımı, ha bu akciğerdeki dolaşımmış, dikkat edin. Ve kan akışını verilmiş diyor. Buna göre diyor damarlarda hangi değişim gerçekleşmez? Kan basıncı arkadaşlar bir, iki, üçte giderek azalır. Bir nedir? Akciğer atar damarı. iki alveol yani akciğer kılcal damarlarıdır. üç de arkadaşlar akciğer toplar damarıdır. Atardan toplara doğru ne yapar? Kan basıncı zaten azalır. Bu grafik genel bir grafik. Kan akış hızı da arkadaşlar önce azalır değil mi? Kılcalda en az olur. Sonra toplar damarda bir miktar daha artar. Bu da doğru. Oksihemoglobin miktarı, he, oksihemoglobin miktarını yani oksijenin ne yapması lazım? Artması lazım değil mi? Dolayısıyla yani şöyle artması lazım. Ee, kılcalda artması lazım değil mi? Şöyle. Bakın dikkat edin orada sorularda değişimler kılcalda olur yani. Tamam mı? Yani şu bir ve üçte sabitken tabi sıfır olmaz buraya gelince şöyle e, ikide artması gerekir. Sonra tekrar sabit olması lazım. Grafiğin bu şekilde olması gerekirdi. Protein ozmotik basıncı yirmi beşte sabittir. Alyuvar sayısı arkadaşlar sabit zaten. Alyuvar sayısı nerede değişir? Ha? Nerede değişir alyuvar sayısı? Duyar gibiyim. Arkadaşlar bakın kırmızı ilikte değişir. Yani kırmızı ilikte alyuvar üretildiği için giren çıkan damarlar arasında e, alyuvar farkı olabilir. Başka nerede değişir? Nerede parçalanır bunlar? Karaciğer ve dalakta değil mi? Karaciğer ve dalakta da arkadaşlar alyuvar sayısı değişebilir. Dolayısıyla burada parçalandığı için yaşlanmış alyuvarlar, akciğerde arkadaşlar bir değişim olmaz. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Arkadaşlar bu deneme de fena bir deneme değildi. Yani benim gördüğüm, yani böyle çok değişik soru dersen yok ama böyle iki üç tane soru var arkadaşlar düşebileceğiniz. Dikkat etmekte fayda var. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi unutmayalım. Kanal arkadaşlar büyütürsek daha çok kişiye ulaşırız. Daha çok kişi de arkadaşlar kanalımızdan faydalanır. Kendinize iyi bakın.